Şeytan, gizemli Profesör Voland kılığına girerek 1930'ların Sovyet Moskova'sına gelir. İnançsızlık ve bürokrasiyle özdeşleşmiş bu şehirde, karanlık ama alaycı bir komediyle dolup taşan doğaüstü olaylar zinciri başlayıverir. Bu hiciv dolu kargaşanın ortasında usta mahlaslı bir yazar ve Pontius Pilatus hakkında yazmakta olduğu romanı umutsuz bir sonun eşiğindedir. Ona büyük bir aşkla bağlı olan Margarita ise ustayı ve eserini kurtarmak için Voland'la, yani şeytanla bir anlaşma yapar ve bir cadı olur. Bulgakov'un bu başyapıtı tüm bu katmanları kusursuz bir uyumla iç içe geçirerek iyilik, kötülük, korku, cesaret, aşk ve sanatsal hakikatin ölümsüzlüğü gibi derin temaları işler. Hicivden fanteziye, absürt mizahtan felsefi sorgulamalara varan öğelerle dolu eserlerden keyif alıyorsanız bu kitap tam size göre. Ateşten Gömlek, Halide Edib Adıvar'ın Kurtuluş Savaşı'nı anlatan önemli romanlarından biridir. Roman, işgal altındaki İstanbul'da başlayan ve Anadolu'ya uzanan bir direniş hikayesini işler. Ayşe, savaşta hem ailesini hem de sevdiği insanları kaybetmiş ama mücadeleye katılarak yeniden güç kazanmış bir kadındır. Ayşe'nin yanı sıra idealist subaylar Peyami ve Binbaşı İhsan karakterleriyle savaşın ruhsal ve toplumsal etkileri derinlemesine aktarılır. Roman, aşk, fedakarlık ve vatan sevgisi ekseninde bireysel acılarla ulusal mücadelenin iç içe geçtiği bir anlatı sunar. Bu eser, tarihi romanları seven, özellikle Kurtuluş Savaşı'nın bireyler üzerindeki etkilerini anlamak isteyen ve güçlü kadın karakterlerin öne çıktığı hikayelere ilgi duyan okurlar için en iyi şekilde hitap eder. Sineklerin Tanrısı, William Golding'in yazdığı ve insan doğasının karanlık yönlerini irdeleyen çarpıcı bir romandır. Uçak kazası sonrası ıssız bir adaya düşen bir grup erkek çocuk, başta özgürlükle dolu bir yaşam kursa da zamanla düzen bozulur ve kaos başlar. Liderlik mücadelesi, korku ve ilkel dürtüler çocukların vahşileşmesine ve şiddetin artmasına yol açar. Medeniyetin ince örtüsü kalktığında insanın içindeki karanlık yüz su yüzüne çıkar. Roman, uygarlık, ahlak, güç ve insan doğası üzerine derin sorgulamalar içerir. Bu kitap, psikolojiye, felsefeye ve toplum eleştirisine ilgi duyan, insan doğasını, liderliği ve ahlaki çöküşü anlamaya çalışan okurlar için en güçlü şekilde hitap eder. Özellikle genç yetişkinler ve edebiyat severler için düşündürücü bir okuma sunar.
Atomik Alışkanlıklar, James Clear'ın küçük alışkanlıkların nasıl büyük değişimlere yol açabileceğini anlattığı etkili bir kişisel gelişim kitabıdır. Yazar, hedefe odaklanmak yerine kimlik temelli alışkanlıklar geliştirmenin daha sürdürülebilir sonuçlar getirdiğini savunur. Alışkanlıkları kalıcı hale getirmek için dört basamaklı bir model sunar. Fark edilir kılmak, cazip hale getirmek, kolaylaştırmak ve tatmin edici yapmak. Kitap, kötü alışkanlıklardan kurtulma ve iyi alışkanlıklar oluşturma sürecinde çevrenin, sistemlerin ve tekrarın gücünü vurgular. Bilimsel temelli ve uygulaması kolay stratejilerle kişisel dönüşümün adım adım nasıl inşa edileceğini gösterir. Bu kitap, günlük yaşamında verimliliğini artırmak, disiplin kazanmak ve kalıcı pozitif değişim yaratmak isteyen herkes için idealdir. Özellikle öğrenciler, profesyoneller ve kişisel gelişime meraklı bireyler için.